Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bu videomuzda sizlere hızlı bir duyuru yapacağım. Birçoğunuzun uzun zamandır sorduğu ve istediği roleplay sunucularında oynama olayını gerçekleştiriyor ve artık ben de Grand RP'nin Birleşik Krallık 2 sunucusunda oynamaya başlıyorum. Bundan sonra kanala ekstra olarak Grand RP ile ilgili eğlencelik olsun, rehber niteliğinde olsun videolar getirmeye çalışacağım. Ayrıca yine kanaldaki canlı yayınlarda da bu sunucuda birlikte oynayacağımız yayınlarımız olabilecek. Eğer siz de bu Grand RP'ye gelmek isterseniz ya da birlikte oynamak isterseniz videonun sabitlenen yorum kısmındaki link üzerinden Grand RP'ye kaydolabilir ve gerekli dosyaları indirebilirsiniz. Bunu nasıl yapacağınızla ilgili videoda kanalda bulunuyor. Dilerseniz o videodan da yardım alarak bu işlemleri yapabilirsiniz. Grand RP ile ilgili kısaca bilgi vermem gerekirse de şöyle ki biliyorsunuz ki GTA 5'te uzun bir süredir roleplay adı altında birçok sunucu bulunuyor. Tabi bu sunucular arasında da belli başlı bazı farklılıklar bulunmakta. Herkesin tercihi tabii ki farklıdır. Ancak benim bu sunucuda en beğendiğim şey bu sunucunun bir emek sunucusu olması ve güzel yerlere gelebilmek için gerçekten çaba sarf etmeniz. Sunucu hakkında fazla detaya girmeyeceğim zira kanalda bu doğrultuda bir video bulunuyor. Bunun dışında ben de Grand RP'ye sıfırdan bir hesap açarak başladım ve sizlerle birlikte videolarda olsun, canlı yayınlarda olsun bu karakteri birlikte oynayarak kasacağız ve böylelikle de yeni başlayanlar için güzel bir rehber de yapmış olacağız. Ayrıca Discord sunucumuzda da bu Grand RP ile ilgili bir kanal mevcut. Oradan da oyunla ilgili sorular sorup muhabbet edebilmeniz de mümkün. Evet, duyuru videomuz bu kadardı arkadaşlar. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Dediğim gibi sizleri de birlikte oynamak adına Grand RP'ye beklerim. O zaman videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.